Işık bir metal yüzeye çarptığında, yüzeydeki elektronlar ışığın enerjisini soğurarak metal yüzeyinden kopar. Bu olaya fotoelektrik olay denir. Bir vakumlu cam tüp içerisinde, bir foto-duyarlı plaka ile bir metal plaka bir gerilim kaynağına bağlıdır. Işık, şeffaf bir pencereden tüpün içine girer, foto-duyarlı plakaya çarpar ve boom, elektronlar yüzeyden koparak, plaka ile devre arasında bir akım oluşturur. Bu akıma fotoelektrik akım denir ve bir mikroampermetre ile ölçülür. Peki, bu akımı hangi faktörler etkiler? Birincisi, ışığın şiddeti. Işık şiddeti arttıkça, yüzeyden kopan elektron sayısı artar. Bu da akımı artırır. İkincisi, metal plaka üzerindeki gerilim. Uygulanan gerilim arttıkça akım da artar. Ancak bir noktadan sonra sabit kalır. Bu noktaya doyma akımı denir. Gerilimin yönü ters çevrilirse, akım azalır ve belli bir değerde tamamen durur. Bu değere durdurma potansiyeli denir. Üçüncüsü, ışığın frekansı. Frekans arttıkça fotonların kinetik enerjisi artar. Bu, kopan elektronların enerjisini değiştirir. Durdurma potansiyelini ve akımı etkiler. Albert Einstein, ışığın parçacık gibi davranarak enerji paketçikleri taşıdığını açıklayarak bu olayı yorumlamış ve bin dokuz yüz yirmi bir yılında Nobel Fizik Ödülünü kazanmıştır. İşte gerçek bir aydınlanma anı.